Hayırlı akşamlar, akşamdan hayırlı cumalar. Kanalımıza, bize, evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Damla suyu avutmak için beşiğini getirdi babası. Hayırlı akşamlar muhterem, hoş geldin.
İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese merhabalar.
Nasılsın?
İyi şükür. <clears throat> Damlası bunu sevdi. Allah'tan eğlenecek bir şeysi oldu. Hiç bir şeyden memnun olmuyor.
<laughs>
Yumurcak.
Ya çocukların hepsi öyle. Hemen sıkılıyorlar mesela.
Ya bir de Damlası biraz daha fazla stres oluyor.
Hem konuşamadığı için hem bağımsız hareket edemediği için.
Bu ne de şükür en azından onun mutlu olabileceği bir şey oldu.
Evet, şöyle e, beşiğin önüne e, bariyer yaptık düşmesin diye. Çünkü her an düşebilir.
Sevdin mi beşiği kızım?
Şu beşiği taktığımız yer muhterem ne diye geçiyor?
Hı? O barfiks çekme için aslında.
Aynen. Ama muhterem bunu yapmıştı oraya, değil mi?
Ama hı, en azından bu işe yaramış oldu. Arada aklım estikçe bir iki denemeler yapıyorum.
Senden e, muhterem spor bekliyoruz. <laughs> Normalde muhterem daha önceki e, yıllarda ilkokul, ortaokulda.
Yok. Lise yıllarında güreş yapıyordum. İl birinciliği var. iki üç sene. Karakucak'ta güreştim. Ama liseden sonra ileriye gidemedim.
Bir de aslen nerelisin aslen?
Biraz bir biraz Artvinliyim.
Evet, hani merak edenler için. Ben İzmirliyim arkadaşlar. Eşim Artvinli. Damlasu da Kırma. <laughs> Yani orada güreş çok oluyor galiba.
Ya güreş Artvin, Erzurum daha çok yaygın oluyor. Festivaller falan fazla olduğu için bazıları mesela bu işten geçimini de sağlıyor. Yılda mesela beş on tane sadece bizim ilçede festivaller oluyor. Festivaller de bedava olmuyor tabii. Birinci olursan en az benim zamanımda bile
Oradan çıkmaya çalışıyorum muhterem.
ücretleri güzeldi yani.
Ama sen devam ettiremedin.
Ya liseden sonra gidemedim. Biraz ailevi, biraz maddi yönden. Askere gittim. Ondan sonra da zaten şehre geldik. Çalışmaya başladık. <laughs> Öyle geçti.
Şöyle kısa kısa tanıtıyoruz kendimizi.
Ama yine de bütün gençlere, çocuklara sporun ne, hangi spor olursa olsun spora yönlendirin. Sevdiği bir spor dalına. Masa tenisi olur, futbol olur, voleybol, ne olursa olsun yani spor insanı olgunlaştırıyor.
Tavsiyen.
Evet, gençlere tavsiyem. Ben mesela şu anda masa tenisi oynuyorum iş yerinde. Severek de oynuyorum. Daha da gelişiyor mesela.
<laughs> Damlası oradan çıkmaya çalışıyor.
Bir kısımdır.
Birazdan çıkacaksın annem, biraz daha oyna. İyi bakalım, kısa kısa senden artık bilgiler alacağız. Ee, arkadaşlar aşağı yorum kısmına sorularınız olursa bizi tanımak isterseniz her türlü sorunuza cevap verebiliriz. Değil mi Damla Su?
<laughs> Sen ne demek istiyorsun?
<laughs>
Damlası.
Sen anlat annem.
Hı?
Sen anlat. Ben babamı çok seviyorum de.
Bensiz yatmıyor kuzum.
Aynen.
Ha?
<laughs>
<laughs> Tamam tamam.
Şimdiden herkese hayırlı cumalar arkadaşlar.
Hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Damla Su neden gülüyorsun? Damla Su. Damla Su. Aferin Damla Su'ya.
Hadi.
Bugünkü Damla Su'nun sporu pilates topunda zıplamak.
Oh. Daha, daha yukarı.
Aferin Damla Su'ya.
Hadi.
Yeni günden merhaba arkadaşlar. Ee, dün akşam açılış yaptık. Bugün de devamını getiriyoruz videomuzun. Hayırlı cumalar. Bugün arkadaşlar şu anda nereye gidiyoruz? Ee, biz oturduğumuz yer İzmir Kemalpaşa Armutlu köyündeyiz. Burada genelde çiftçilik çok yaygın. Ee, bu aralar yani kış Kasım'dan Kasım'ın neredeyse ortası olacak. Hala yağmurlar yok. Ve zeytin hasatı yapılması gerekiyor. Zeytinlerimiz kuru kaldı. Ee, yani bizim yok da dayılarım var, akrabaların, ama sonuçta hepimizin meselesi. Ee, yağ çıkmıyor arkadaşlar. Maalesef zeytin çok küçük olduğu için yağ çıkmıyor. Ondan şimdi yağmur duasına gideceğiz. Sizi de oraya götüreceğim. Bakalım ilk defa bulunacağız. Nasıl bir şeymiş. Hava hala güneş. Ama şöyle güneş yakmıyor. Kavurucu değil. Ee, gölge soğuk. Öyle söyleyeyim ama yine de yani bizim küçüklük, çocukluk zamanımızın kışı yok arkadaşlar. Küresel değişim midir? Ekvator mu değişiyor? Nasıl bir şey anlayamadım. Bilmiyorum, bakalım. Damla Su okuldan geldik. Okulun kantinine götürüyorum. Okulun kantininde şey yapıyoruz. Ayran mayran içiyoruz. Ondan sonra eve geldiğimizde biraz uyudu Damla Su. Az bir şey.
Öyle arkadaşlar, bakalım. Çıktık yola. Nasıl? Nasılsın? Keyifler hoştur. Çorbamı da içtim de belli oluyordur ağzımdan de. Yayla çorbası içtim de. Çok da severim de. <laughs> Ağzını sildik ama yine kalmış. Çünkü Damla Su tükürük bezlerini çok fazla yutamadığı için hala yanlardan çıkıyor. Olsun. Hadi gel. Mavi diyor. Nerede kedi? Kedi nerede Damla Su? Mavi diyor. Bu arada kısır yaptım arkadaşlar. Bizim arka balkonda kız kıza yiyeceğiz bakalım. Şöyle pazar yerinin içerisinde olacak dualar bakalım. Baya kalabalık var. Sadece erkek mi bilmiyorum. Bayan yoksa gitmeyiz. Karşıdan bakarız. Parkta oynarız biraz. Arkadaşlar gerçekten iş ciddi yani. Düşünün e, bir kilo zeytine, ya bir kilo demeyeyim de yarım kilo bile zeytinyağı çıkarken şimdi on beş kilo zeytine bir kilo zeytinyağı çıkmıyor. Şöyle insanlar toplanıyor. Allah kabul etsin inşallah dualarını. Nerede varsa. Ses.
Programımız şu şekilde olacak. Ee, Kur'an-ı Kerim'le başlayacağız. Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Ondan sonra bir tövbe istiğfar edeceğiz. Tövbe istiğfardan sonra yağmur duamızı yapıp inşallah bu şekilde bitirip dağılacağız.
İnşallah. Allah kabul etsin. Şurada da park var. Biz parkta duralım çünkü full erkek arkadaşlar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. فلقد
Şimdi yürümeye çalışın bakın. Yavaş yavaş yürüyün. Yavaş yavaş. Heh. Yürü yürü. Tut Ayşenaz elinden. Elinden yavaş yavaş götür onu.
Ya.
Ha, dur. Bekle. Dur dur. <laughs> Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Böyle taşıyayım.
Emine bu ağaçtan dökülüyormuş. Bak ağaçtan.
Zehirli onlar, yeme.
Ver.
Zehirli.
Allah'ım.
Koktu abla.
Hmm, çok değişik. Hayır ellenmez aşkım.
Al kokla. Yok eğleniyor, bir şey olmaz ama elim biraz yapışabilir.
Ha ellemesin. Ne dedin sen bunu?
Yalancı portakal abla, şey olarak geçiyor.
Allah'ım. Şurada bak. Ağaca bak. İlk defa görüyorsun.
Attım abla.
Ha, attın mı? Teşekkürler. Ben onun küçük hani beyzbol topu tarzında. <laughs>
Biraz ağır ama abla, kafayı buldun mu ağrıyor.
Allah kafanıza düşer ha.
Biz onunla top oynuyoruz abla.
Ciddi misin?
Biz onunla oynuyoruz.
Ha. Evet, babamız geldi arkadaşlar. Ee, yemeğimizi yedik.
Ne bu?
Şöyle marketten parmak hayvanları aldık.
Bak.
Onu göstermeye çalışıyoruz Damla Su'ya.
Bak. Köpek. Kedi. Yeni köpek. Koyun. At. Sen söyle bak.
Evet, o ne Damla Su?
Ya.
Gö- Bana çevirsene, göremiyorum.
Köpek.
Ha. Damla Su, neler var orada?
Bak. Bu köpek.
Evet.
Bu kedi.
Evet.
Köpek.
Hayır, o en baştaki inek.
Ha, ben, ben karıştırdım.
Ha. <laughs> Damla Su, inekler nasıl yapar?
Bak. Mı.
Mü.
Miau. Me.
<laughs> Göster bakalım.
Bak.
Hayvanları öğreniyoruz Damlasu.
Bak.
İnek.
İnek.
Mü. Sonra kedi mi?
Miyav.
Miau.
Hav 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 hav.
<laughs>
Me. İnek.
İnek nasıl der Damlasu?
Mö.
Mü. Sen söyle diyor baba.
Bu kedi.
Muhterem ağzını siler misin?
Miyav.
Aa.
Miyav.
Sen söyle aşkım.
Hadi sen de bak, bu bu kedi bak. Bu köpek.
Muhterem, o parmakları tersten takacaksın ki elini böyle koyduğunda kendine doğru o görecek. Hı. Arkadaşlar oynasın diye elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yorumlarda da belirtmişsiniz hani fedakar anne baba. E, mec- mecburluktan ziyade e, Damlasu'nun yapamayacağı her şeyi biz yapmaya çalışıyoruz. Anlasın, öğrensin diye. İnşallah
Bak hadi.
babamız sayesinde öğrenecek. <laughs>
Bak. İnek.
İnekler nasıl yapar?
Bak bu bu. Bak inek bu.
Mü. Mü. <laughs> Yanındaki neydi muhterem?
Kedi.
Miau.
Miyav.
Miau. <laughs> Yanındaki?
Bak köpek.
Hav hav hav. Isıracak köpek Damlasu, ısıracak, geliyor geliyor geliyor.
Allah Allah.
O ne? Kuzu. Me. Me.
Bak.
Me. <laughs> At nasıl?
Bu at. <laughs>
Sizin oralarda at çoktur muhterem, değil mi?
At var. Benim de kendi atım vardı daha önceden.
Ha.
Tam binme aşamasında ben artık memleketten geldim. Öylece kaldı.
Damlasu bir daha göster diyor.
Bak, inek. Mö.
<laughs>
Kedi. Miyav.
Aa.
Miyav.
Aa.
Bu köpek. Köpek. Söyle bakalım.
Çok ilgisini çekti muhterem. Küçücük hayvanlar.
Av av av.
Şeyi biliyor musun hani TikTok'ta çıkıyor ya bir ara. Hani hayvanlar küçük küçük.
Hmm.
Me. Çokoloku. Miau.
Miyav.
<laughs> Cik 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 cik.
<laughs> Ya böyle mutlu olunabiliyormuş değil mi?
Evet.
He? At.
Elle Damlasu, elle.
Bu at.
Aa, Damlasu hayvanlar nereye gitti?
Bak.
Akşam saati ya, ahıra girmişler. <laughs> Neredeler? Hani parmaklarına bak bakalım babanın.
Bak.
Neredeler?
Gitmişler.
Aa, hayvanlar gitmiş.
Evlerine gitmiş hepsi.
Arkadaşlar Damlasu tekrardan hayvanları çok istedi. Oynayabildiği tek şey şu anda.
Oğlum.
Me.
<laughs>
Me.
Ben de sofrayı kaldırmaya çalışıyorum.
İnek. Mü.
Muhterem eskiden ne oynardık acaba küçükken, çocukken?
Mü. Biz genelde memlekette olduğumuz için oynayacak bir şeyler mutlaka oluyordu. Dışarıda.
Biz genelde arkadaşlar şey oynardık. Ee, bu hani cam şişe gazoz kapakları derler ya.
Be Beşiktaş vardı bizde. Taso.
Taso mu diyorlar o tarzda.
Evet. Köpek.
<laughs>
At.
Siz eskiden nelerle oynardınız arkadaşlar?
<laughs>
Alta yoruma yazarsanız sevinirim.
Kedi. Miau.
Damlası mutluluğuna bakar mısınız?
Miau.
<laughs>
İ İnek. Mu. Mu.
Damla sen de ses çıkarsana.
Koyun.
Annem ses çıkar sen de. Mö dedi.
Me. Me.
Bak. Burada da hayvanlar alemi. Damla bak bunlara.
Bak. At. İnek. Çiftlik hayvanları. Bak. Kedi. Bak kuzu. Me.
Evet.
Me.
Me. Yoruldun mu muhterem? Hı? Arkadaşlar kahve hazırlığına başladım. Artık Damla Su da bizimle kahve içtiği için. O şeyi de versene oyuncağı çocuğa.
Al.
Ha. Damla Su da bizimle kahve içiyor.
Kızım. Bak. Damla Su. Al.
Damla Su. Kahve makinem full otomatik olandan yok maalesef. Sağ olsun muhterem almadı. <laughs>
Artık YouTube'dan güzel para kazanırsak.
Ay, <laughs> şimdi arkada dinliyor beni. Arkadaşlar biz gerek duymadık kahve makinesine de çünkü e, hani böyle şu anda çok kalabalık değiliz. İki kişi içiyorduk. Şimdi damla suyla içiyoruz.
Bazı teknolojik olaylara karşı muhterem. Airfryer mi diyorlar ona, hani fırının küçültülmüş hali. Ona karşı. Ondan sonra kahve makinesine karşı. <laughs> Her şey genelde ilkel. Diyor ki çok para kazanırsan YouTube'dan mutlaka al kendine ne istiyorsan. Ben şeyi çok istiyorum. Ee, bu hani filtre kahve makinesi mi diyorlar artık? Buradan gurbetçi Elif, bir de şeyde, e, minik alemde görmüştüm. Şöyle makinesi var. O tarzda bir şey çok istiyorum ama bayağı bir pahalı. Bakalım nasip ya. Şimdi ben Damla Su'ya da kahve her gün içirmeye çalışıyorum. Eskiden e, biz küçükken annemler şey söylerdi. Türk kahvesi zihni açar, beyni çalıştırır. İnşallah Damla Su'ya da yarar. Bizimle bir günde bir defa içirmeye çalışıyorum. Ben de ikinciyi iç, yani iki, iki defa içiyorum. Bir kere Emine'yle içiyorum, bir kere de eşimle içiyorum şimdi. Ee, ikincisinden sonra üçüncüyü asla içmiyorum. Yani her şeyin fazlası zarar. Hayır Damla Su yapma. Hayır aşkım dur. Damla Su şimdi şöyle göstereyim. Beni bekliyor. Kahve yaptıktan sonra hoş sohbet eşliğinde kahvemizi içiyoruz. Günlük rutinlerimiz bu şekilde. Sonra zaten saat yedi oluyor. yedide burada haberler başlıyor. Türkiye'deyiz şu anda. Diğer Türkiye dışından izleyenlere sevgiler, saygılar. Haberlerden sonra da tekrar Damla Su ile ilgilenip onunla oyun oynuyoruz. Onu biraz daha yormaya çalışıyoruz. Böyle bir iki saat. Ee, dün akşam e, bir tane evin içerisinde beşik kurmuştuk. Dur annem yapma. O beşiği e, bindiriyoruz ama kendisi sallanıp kendi bir efor sarf etsin diye ayaklarını da yere koyduk. O görüntüler de bu videonun başında var. Arkadaşlar bu şekilde e, elleme annem. Masada ne var ne yok. Masayı böyle çekiyor kendisine. E, bugün de video koyayım çünkü güzel izleniyor şu anda. E, bizi tanımak isterseniz yorumlarda e, karşılıklı işte eşimle nasıl tanıştık, nasıl evlendik, ondan sonra e, nereliyiz. Sorularınız varsa o soruları biriktireceğim, biriktireceğim. Soru cevap şeklinde bir video çekmeyi düşünüyoruz. E, Damla Su'nun zaten rahatsızlığını ilk e, YouTube kanalımızın başında da hem var. Damla Su'nun e, neden böyle olduğu da var. Onunla alakalı yok. E, onunla alakalı çekmem ama e, bir anne baba olarak e, bizi merak ediyorsanız mutlaka onunla alakalı bir video size gelecek.
Di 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 di.
Ama sorularınızı biriktirmek istiyorum. Alta yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Bizi buraya kadar severek, beğenerek izleyen herkese sevgiler, saygılar. Saygıyla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Sizi gerçekten ve gerçekten çok ve çok seviyoruz. <laughs> Arkadaşlar cidden yani bu YouTube olayı e, benim için çok güzel bir şey. Dur annem yapma annem. E, motive oluyorum yani bütün böyle enerjimin son noktasında dahi YouTube'da şöyle konuşmak, etmek bana iyi geliyor. Sizler iyi geliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.